Merhaba arkadaşlar, kanalımdan ve mutfağımdan herkese selamlar ve sevgiler. Bugün sizlere çok kolay nefis bir tatlı hazırlayacağım. Dilerseniz sizleri bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Öncelikle beş tane elmamı rendeledim arkadaşlar. Videoda vakit kaybetmemek için bütün malzemelerimi hazırladım. Şöyle bir tane büyük boy limonu da rendeledim. Onu da üzerinden ilave ediyorum. Şöyle yarım çay bardağı çekilmiş fıstık ilave ediyorum. Bir çay bardağı şeker ilave ediyorum. Bunu bir güzel harmanlayıp karıştırıyorum. İç malzememi hazırladım. Kenara alıyorum. Şöyle bir tane milföy hamurumu masaya yerleştiriyorum. Üzerine elmalı harcımdan şöyle koyup güzelce yerleştiriyorum. Her tarafı eşit şekilde kaşıkla düzlüyorum. Şu özenle her tarafına gelsin. Aynı eşit olsun arkadaşlar. Daha sonra şöyle çok sık olmayacak şekilde saralım. Şu uçlarını da burada birleştirelim. İyice yapıştıralım. Pişerken kalkmasın. Daha sonra tam şöyle göz kararı bıçakla üçe bölelim. Ve yağ sürdüğümüz tepsimize dizelim. Hepsini hazırladım arkadaşlar. Tepsime dizdim. Şimdi bir tane yumurta sarısını çırpıyorum. Şöyle kenarlarına sürüyorum.
Evet arkadaşlar, tatlılarımın hepsini hazırladım. Fırına girmeye hazır. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında üzerleri kızarana kadar kontrollü bir şekilde pişirelim. Evet arkadaşlar, tatlılarım pişti. Bir beş dakikada dinlendirdim. Ön sıcaklığı geçti. Şimdi servis tabağına alıyorum. Üzerinden biraz da pudra şekeri serpiştirelim. Evet arkadaşlar, gerçekten çok güzel oldu. Her halinden belli, gördüğünüz gibi hem kolay hem lezzetli. Şöyle de sizler için bir lezzetine bakacağım. Evet arkadaşlar, gerçekten çok ama çok lezzetli olmuş. Tam da misafir sofralarına yakışacak bir tarif oldu arkadaşlar. Böyle altın günlerinizde bugünlük de bir tarifimin sonuna geldim. Beğendiyseniz paylaşmayı, yorum yazmayı, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bizimle kalın.